Şey, kontör lira yükledim telefona. Adam diyor bir iki dakika sonra hazır olur diyor. <laughs> Elimde bataryayı takmışım kameraya, zor tutuyorum, zor döndürüyorum. Deniz kenarına geldim.
الحضارة ورد وحقيقي إلى
Burası neymiş? Ha, baklavacı. Baklava beş yüz diyor. Evet. Bu tarafta aa, A yüz bir falan var da şimdi hatırladım, ben buraya gelmiştim daha önce. Ta kaç sene önce. Şurası denizcilikle ilgili bir yerdi. Ben oraya gidip bir şey sormuştum. Şu karşıya geç. O yirmi lira, şampan on beş lira. Kırmızı ışığı bekliyorum, yeşil yansın karşıya geçeceğim. Ben kırmızı ışık, yeşil yanmıyor. Kırmızı yanıp sönüyor. Bu buz, buzdolaplar renkli buzdolabı yapmışlar. Şey, küçük buzdolaplar. on sekiz bin lira diyor. Vestel. Ha, burada gelinlikler var. Şuralar da iş merkeziymiş. Et lokantası. Kelle paça iki yüz elli lira yazıyor.
Benim şey belediye otobüsü kartım vardı, Mersin kart. Şimdi aklıma geldi. İzmir'den Mersin'e geldim. Unuttum ya. Şu aklıma da gelmedi almayı. Kart almayı. Bak burası tantunici.
Ben geldiğimde telefonla arıyorum.
Tantuni döner. Burası da kafe kafe. Mikrofon vardı, takıyorum. Kocaman tüyü var böyle. Tam böyle ekran üstüne gözüküyor. O demek ki bu büyük, büyük fotoğraf makineleri içinmiş. Ben bir bilmedim, aldım. Ona şey takarsam böyle kılıf, ince kılıf belki olur. Mikrofonu kılıf kullanınca şey e, çok yakındaki sesleri de alıyor, böyle hışırtı seslerini de alıyor. Kendimi çekiyor. <laughs> İşte powerbank takmışım, çevirmesi zor oluyor. Şey alacağım. Tutamaçlı, tutamacın içinde powerbank var. Özellikle kameralar için. Ama güzel olur. Ben şey yapıyordum. Bu kamerayı böyle elimde tutuyorum. Kimse kamera olduğunu anlamıyor. Karşıdan gelenler bakıyor. Bu ne yapıyor? Kendi kendine konuşuyor diyor.
Ek bina gibi bir yer herhalde.
<laughs> Ha, burası şeymiş lan. Burası tren garıymış. Şurada kütüphane var. <laughs>
Bir milyon aldım işte sana.
Bak saç yüz elli, sakal yüz lira diyor. Şurada karşıya geçelim. Kırmızı yanıyor.
Ben bir kere böyle kayıt yapıyorum yapıyorum zannediyorum. Ana bir bakmışım hiç kayıt etmemişim. Mudanya'da yaptım yaptım kayıt. Bir baktım telefonda hiçbir şey yok. Düğmeye basmayı unutmuşum. Yeni hal, yeni pazar siteler. Siteler. Kırmızı minibüsler bu taraflara geliyorlar.
Nasıl geleceğiz?
Bunlar, bunlar bizim için durmuşlar ya. Işık, kırmızı ışık yanıp söndü. Ha, kırmızı ışık yanıp sönünce bize yeşil ışık yanmıyor. Kırmızı yaya kı, insan şeklinde kırmızı yanıp sönüyor. O zaman duruyorlar. Burada Vakıfbank'ın A T M'si var. Bana şey geldi mi acaba ya? Bir bakayım. Telekom'dan lira yüklemiştim, geldi mi? Bakayım. Oley gelmiş. Yükle kazan kampanyasından kazandığınız yedi gün boyunca sekiz gigabayt hattınıza tamamlanmıştır. Bak sarı otobüsler Zeytinkent Homorlu. <laughs> Gezici kütüphane aracı. Ben buradan trene binsem İzmir'e var mı acaba tren? Wow. Mersin ağacına bak. <laughs>
Abi ya bir şey sorabilir miyim? Şu adliye, eski adliyenin karşısında ek bina nerede oluyor?
Ben de İzmir'den yeni geldim.
Öyle mi?
Yabancıyım.
Sen yabancısın pardon.
<laughs> Ben senden daha yabancıyım abla.
Taş bina. Taşları fena değil. Ee, de şey yapıyorlar. Bakım yapıyorlar. Abla bana bir şey sordu da ben de yabancıyım. Şu taş binalar güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Şimdi buradan sağa gidince deniz kenarına çıkılıyor. Aha. Limana geldik. Hah, limana geldim. Burası bisiklet yoluymuş. İyi yapmışlar. Buradan sağ tarafa gidiş var mı acaba? Sağ tarafta oteller var da. Bakacaktım nasıl nasıl oteller. Hadi o tarafa gideyim. Bir de turuncu minibüsler var. Daha renkleri vardır da ben bilmiyorum. Ha, küçükken biz bunları yiyorduk. Bunları Japon elması diyorduk. Küçükken bunları yiyordum ben, yiyordum. Sokak sokak çocuğuydum, oyun oynuyordum. Eve git girmiyordum, yemek yemiyordum. Ta akşam, sabah çıkıyordum, akşam geliyordum. Ondan sonra bir romatizma oldum. Hep boğazlarım falan şişti. Sonra eklem romatizması oldu. Bunlar tabii hep mikroplu ya. Toz, duman, toz içinde. Şimdi bir şeyim yok ama.